<laughs> Körelen her organ zamanla zehirler senin kalbini, benim de aklımı alsın doktorlar. Aşk sadece masal kitaplarında kalmalı, kelimenin kendisi bile kullanıma kısıtlanmalı. Aşk ruhun Tanrı'ya yaratılış borcudur ve bu ilişkinin değişim aracı acı ve sorgudur. Bolca acı ve sorgu madenciliği yaptıracak aşk sana ve bu etkileşimin sonucu yük olacak cüzdanına. Koynumda yılan değil kedi besledim. Bu nedenle nankör olmanı garipsemedim. Mezarlıkta alkol alıp ölülerle prova yaptım. Ölü kokana kadar göğsüme naftalin bastım. İnsanlık hangi günahın cezasıdır? Ya da hangi yüzyılın artığıdır? Ya da söylesene bana hangi bilimsel deneyin ele yüze bulaşışı? İnsanlık hangi günahın cezasıdır? Ya da hangi yüzyılın artığıdır? Ya da söylesene bana hangi bilimsel deneyin ele yüze bulaşışı? Zihinsel edimlerim tahrik edebilir tanrısal özneleri ve ruhsal formların tanık olamayacağı insansı ilahi acıları. Başucumda ağıt yakmaktı benim edebi anlayışım. Bir zihinsel engelli varlığın düşlerini merak etmekle eşdeğerdi yaptığım aşk yaşattıkları ile değil varoluşu ile hafif kalır. Hiçlik bir hızar makinası insan koynundadır. İnsanlık hangi günahın cezasıdır? Ya da hangi yüzyılın artığıdır? Ya da söylesene bana hangi bilimsel deneyin ele yüze bulaşışı? Ya da söylesene bana hangi bilimsel deneyin ele yüze bulaşışı? İnsanlık hangi günahın cezasıdır? Ya da hangi yüzyılın artığıdır? Ya da söylesene bana hangi bilimsel deneyin ele yüze bulaşışı? İnsanlık hangi günahın cezasıdır? Ya da hangi yüzyılın artığıdır? Ya da söylesene bana hangi bilimsel deneyin ele yüze bulaşışı? İnsanlık hangi günahın cezasıdır? Ya da hangi yüzyılın artığıdır? Ya da söylesene bana hangi bilimsel deneyin ele yüze bulaşışı? İnsanlık hangi günahın cezasıdır? Ya da hangi yüzyılın artığıdır? Ya da söylesene bana hangi bilimsel deneyin ele yüze bulaşışı? Yüze bulaşışı. Şan. Yeah. Yüze bulaşışı. No. Yüze bulaşışı. Anka. Hangi yüze bulaşışı?